Selamlar canlar, Sentor2 Online'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz efendim. Öncelikle çarımızda bazı değişiklikler yaptık. Buradan tılsımları artı 200'e bastık. Buradan güzel bir set bonusu alacağız. Şimdi güncelleme geldi. Güncelleme ile beraber böyle göstereyim. Perma şebnemlerin yapımı kolaylaştırıldı. Buradan artık gül istemiyor. Bitki istiyor. Benim elimde bir 90k gül patladı ama olsun. Bununla beraber madalyon dönüşümlerinde vesaire de artık bitki istiyor. Ben bitkileri şöyle stokladım biraz. Buradan hemen nerede o? Güçlendiricide değil. Yüzükte mi? Yüzükte olması lazım. Kahramanlık 2'yi çıkaralım. Bekçileri çıkaralım. Üstümüzdekileri dönüştürelim. Çünkü bunun piyasası birazdan artacak. İnsanlar ayıkmadan bunları hemen hızlı hızlı dönüştürelim dedim. Buradan bir tane daha kahramanlık madalyonu 2 dönüştürüyorum. Kaç tane eksik? Bir tane kahramanlık madalyonu eksik değil mi? Bunu çekelim hemen pazardan. Nesne aramadan şöyle kahramanlık yazsak. Çıkar mı? Çıkar. 75T 100T. Kanka hemen ayıktınız mı mevzuya ya? Daha 40T'ye falan bulunuyordu bunlardan. Şöyle 30T'ye bir tane bundan çekelim. Kahramanlık madalyonu 3'ü de hemen dönüştürelim. Kahramanlık madalyonu 3'ü de dönüştür. Üstümüze takalım. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan 35 berserker 30 saldırı hızı 20 de PVM ortalama alacağız. Buradan 5, 6, 7 tane mi var? 7 tane var. Bize totalde 11 tane lazım ediyor. Buradan bir de bekçiler çekelim. Bekçileri de hemen bir 3. seviye yapalım. 60T, 50T, 150T. Burada 3. seviyesi var. 1KT. Bu çok para. Bunu geç. 2KT'ye 3. seviye var. 80T, 55T. Şu 30 T'lik olanı bir yapış. Buradan bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. 40 TL'ye de bir yapış. Buna yapıştık değil mi? Yapıştık. Aynen. Bunları şöyle bir üstümüze çekelim. İkinci sayfaya bakalım. 30 T'den falan varsa bunları seri seri çekelim. Bunu dönüştürelim. Aslında imkan varken bunu 3. seviyeye falan da atmak mantıklı gibi ya. Ama çok istiyor 3. seviyesinde. Öyle hatırlıyorum. Buradan 40 T'likleri de çekelim. 40 T'ye falan vardı buralarda sanki. Gördüm diye hatırlıyorum. 30 T'ye bir tane var. Bunu al. Bunu az önce gözümüzden kaçırmışız. 49 T'ye var. Onu geç. 40 T'ye arka sayfada vardı. Onları alacağız şimdi. Nerede onlar? Nerede? 40 45T. 40T yok mu lan? Ben görmüştüm sanki az önce. Neyse. Ben bu işlemlerin hepsini yaparken arkadaşlar siz de videoya like atıp abone olup kanalı beğenip yorum bırakıp o alttaki malzemelerin hepsine tıklayıp bana destek olabilirsiniz efendim. Buradan da bekçiler tılsımı 2 yapalım. Bir tane daha 2 yapalım. Bunu da 3. seviye yapalım. Hayırlı uğurlu olsun. Onun dışında bu güçlendirme NPC'si ile çok bir işim kalmasın diye şey yapmak istiyorum. Buradan meyveleri buradan mı yapıyorduk, derece meyvelerini? Yok. Genel dönüşümden yapıyorduk. Derece meyvelerine gelelim. Derece meyvesi 5. Ve craftlayabildiğimiz kadar craftlayalım ya. Bunu var mı daha üstümüzde? Yok. Bu derece meyveleri 5'leri de hemen şöyle serisinden bir okuyalım. Alt sağ tıkla mı okuyorduk bunu? Alt sağ tıkla hızlı hızlı okuyorduk. Kıdem 26'da. Kıdem daha fazla artmadı. Onun dışında buradan bir tane kuşak kilit kırıcı yapalım. Buradan kuşağımızın kilidini de kıralım. Doğru olanı yapıyoruz değil mi? Doğru olanı yapıyoruz. Buradan şöyle bir 25-30 tane kuşak kilit kırıcı 2 tane mi yaptım ben? Evet, 2 tane yapmışım. Aferin bana. Neyse bunu satarız. Çok problem yok. Elimizdeki ruh taşı bitti. Bunu ben bir şekilde ayarlayıp geleceğim.
Şimdi gidelim yavaştan bir hasar deneyelim. Canlarım tekrardan geldim. O arada bildirim geldi. Bildirimin de sesini bir kapatalım. Kırmızı şebnemle beraber hasar 13 oldu. Neden 13 oldu? Çünkü kuşak takılı değil. Hasar 16-17'ye kadar yükseldi. Hasar kaç oldu? 17 oldu demiştik en son. Buradan kuşağı çıkaralım. Kuşak kilit kırıcı yüzü böyle üstüne atalım. Bizim arka sayfada biraz kuşak emiş arttırıcılarımız vardı. Bunları da şöyle serisinden basarsak 11 taneden 7 tane geçti. Gayet iyi bence bu arada. Hasar 17.2 17.3'lere kadar çıktı. Bunun dışında biz ne yapacaktık? Buradan ben şeyi biraz ilerlettim. Ünvan adı aklıma gelmedi. Ünvanı biraz ilerlettim. Ben şimdi şurayı falan bir hesaplayayım. Alabildiğim kadar alayım. Bundan sonra bunları toplu teslim edelim. Canlar tekrar geldim. Mami falan uyandı. Mami ile bir ufak muhabbet ettik. Ben bu ünvandaki malzemeleri topladım. Buradan şöyle basmaya başlayalım. Buradan bir 700 metin alıyoruz. Buradan 300 canavar, 400 canavar, 500 canavar gayet güzel. Nereye kadar bitirebiliyoruz? Buraya kadar mı bitirebiliyorduk? Bunu mu bitiremiyorduk? Bitirebiliyor olmamız lazım sanki ya. Ben buraya kadar bunun malzemesini toplamamış mıyım? Toplamamışım. Neyse şimdi bir ufak buradan şeye geçelim. Yohara'ya geçelim. Yohara levelini de ilerletmeye başlayalım. Burada ne istiyor? 2 1 1 4 2 1. Bunu baka baka alacağız baba ya. Mecburen. Şimdi güvenemedim. Bunun hesabını yapıp alırdım normalde de. Tüccar Sentor'a gel. Şimdi bundan kaç tane istiyor? Bir tane istiyor. Bundan kaç istiyor? 1 istiyor. Bundan da 1 mi istiyorsun? Bundan da 1 istiyorsun. Tamam. Bundan 4 tane. Bundan 1 tane. Bundan yine bir tane. Doğru mu? Doğru. Yohara 3. seviye için bundan 6 tane. Bundan 3 tane. Yetecek mi ya acaba bizim elimizdekiler? Bundan 2 tane istiyorsun. Biz bir tane alabiliyoruz. Öyle mi? Tamam, bunu da yapabildiğimiz yere kadar yapalım o zaman ya. Buradan böyle aktif. Ha dur. Bunu teslim et yapacağız değil mi? Aynen. Kaçı yapamıyorduk? 3 yapamıyorduk. Hasar kaç oldu? Hasar 20T oldu. İyi, gayet güzel. Bir tane parıltı çıkardık bu arada arkadaşlar. Fakat parıltı da hiç hasar arttırmadı desek yeri yani. 20.1 vuruyorsak bunu takınca 19.8 vuruyoruz. 300 milyon falan bir damage arttırdı. Bunu da hemen silelim. Ben bir ufak farma devam edeyim. Başka göstermem gereken bir şey kaldı mı diye düşünüyorum ama başka bir şey zannediyorum ki kalmadı. Ben bir ufak burada farma devam edeyim. Perma şebnemlere yavaştan geçelim. Perma şebnemlerin malzemesini tamamlayınca geleceğim. Canlar, bitki fişlerini ayarladık, geldik buradan sizlerle beraber şimdi şebnemleri çekelim. Önce şu üstümüzdekileri bir çıkaralım da. Şebnem sekmesine gel. 6 parça var galiba burada. 6 parça var aynen. Kaçarlı istiyordu? Onarlı mı istiyordu? Onarlı istiyordu diye hatırlıyorum. Burada bizim başka eksik bir şeyimiz var mı? Yok. Bunların hepsinden 9'ar tane alacağız o zaman. Buradan şebnemlere gelelim. Bir tane turuncu şebnem, bir tane kırmızı. Burada bunlar ne veriyor? Metin canavar büyü bozma, Metin canavar STR. Bunu basacağız. Metin canavar delici, Metin canavar kırtık, Metin canavar. Tamam, bunu basacağız ilk önce anladığım kadarıyla. Bizden ne istiyor? Zen, İstiridye kor ve aşk gülü istiyor. Aşk gülü bizim elimizde fazla fazla var. Bunu basarız. Aa, bir dakika, bunun oranı falan düşüyorsa sıkıntı yalnız. %90'la basılır, 80'le basılır, 70'le denenir. 60'la bir tane daha denenir. Gülden yana sıkıntı yok aslında ya. Bunları şöyle bir Bunu 45 ile bastım. 30'da denesek mi, ritüel dönüştürsek mi onu bilemedim. Koru az var ama koru falan kasacağız gerçi ya. Şöyle birkaç tane deneyeyim ben bunu. 30'da da geç artık kanka bence. Bir ufak abarttın gibi sanki. Bence bir ufak abartmış olman lazım. Tamam, bunu %15 ile artı 9'a denemeyelim artık. Abartmayalım. Buna buradan %40'lık yapalım. Nereden yapıyorduk onu? Ruh taşı, derece meyvesi, orada ritüel. Ritüelden yapıyorduk. Benim beynim yetmedi çünkü bir an. Buradan şöyle 40-80 tane yapsak bundan yapabiliyor muyuz? Bir tane yapabiliyor olmamız lazım. Şöyle bir tane yapalım. Bununla da %55 ihtimalle artı 9'a tek atamadık mı? Atamadık. Çok enteresan ya. %55 ile buna bir daha denedim. Geçti güzel. Artı 9 son değil mi bunlarda? Son. Buradan başka basacağımız ne var? Saldırı hızını basabiliriz aslında. Bunu da şöyle %10'lukla seri seri basmaya başlıyorum. 80'e mi yaktım ben az önce? Oğlum 70'e falan yakıyorum. Ne alaka ya? Artı 6, artı 7'ye deneyelim. Artı 8'e de %30'da 2 tane deneyeceğim. Kalanına ben bunların ritüellerini falan bir ayarlayayım geleyim arkadaşlar. Canlar metalleri de ayarladım geldim. Şöyle 5 tane 30'luk, 2 tane de 40'lık yaptım. Artı 8'e 30'lukla deneyeceğim. Geçerse geçecek. Artı 9'a da 40'lıkla deneyeceğim. Bunu bu şekilde yapsam daha mantıklı olur gibi düşündüm. Bunları bu şekilde bir üstümüze takalım. Büyülü metal kasınca bunların tekrar artısını deneriz. Buradan derin dehşet 50x'e bir gidelim. Hasar deneyelim. Arma şebnemlerden set bonusu alabiliyor muyuz acaba şu an, yoksa hepsini 9'ladığımızda mı alacağız? Şu an set bonusu zannederim ki alamıyoruz. Bir tane artı 6 var. 2 tane 9. 3 tane mi 9 var? 3 tane 9 var. Gayet güzel. 2 tane artı 0, bir tane artı 6. İyi, bunları ben gün içinde basarım. Hasar 26T'ye kadar yükseldi. Gayet güzel. Buraya 4 vuruşa kadar düşürdük. Hasar daha nasıl yükseltebiliriz diye düşünüyorum ama aklıma gelen bir şey şu anlık yok. Hatta buradan tatlıları, punchları vesaireleri falan da basalım. Şu berserkerli olanları basmayacağım. Bunlar hasarda çok yanıltıyor. Normal farmda bunları basmıyorum çünkü. Hasar 26. Düşünüyorum başka ne yapabiliriz, ne yapabiliriz diye. Aa, bizim silahımız vardı. Silahımıza şöyle bir ortalama deneyebiliriz aslında. Nereye geldi bizim silah? Buraya geldi. Buna şöyle bir salladım. 100 ort getirdim mi? Geldi. 86. Anladım hocam. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Bir tane daha sallayalım. Bu sefer geldi. Hissettim geldiğini. Anladım kanka. Anladım. Gayet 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 başarılı. Hasar kaç yaptı? 26 yaptı. Hiç hasar bile arttırmadı değil mi utanmadan? Neyse, sağlık olsun diyelim. Ben bu arada içtemleri dokuzladım. Arkadaşlar sizlere de şöyle göstereyim. Sadece kemer kaldı. Kemer aslında bir artı deneyebiliyor muyuz ya? 30'lukta da bu malzemelerden çok istiyor. Bunu 40'lık basar deneriz. Aynen, ben farm atayım. Hem üstümüzde malzeme biriksin. Hem üstümüzde malzeme biriksin. Hem de geldiğimizde itemlerin dönüşümlerini yapalım. 40'lık ritüel çevirelim. Onlarla basalım. Hasarımızı arttıralım. Ben şimdilik kaçıyorum. Bir farma yatayım. Geleyim.
Canlar, farmımızı attık geldik. Kaydımızı alıyor mu? Alıyor. Şuradan bir tık sesi kısarsam çok çok daha iyi olacak. Elimizde şöyle bir 5 stack bir de yarım stack sandık var. Bunları böyle serisinden bir açarsak envanterdeki yeri vesaire bir kontrol etmem lazım benim. Buradan çünkü yine ünvan biletleri, yohara iksirleri vesaireler düşerek kaybolacak. Biliyorum başımıza öyle bir şey geleceğini. Ondan dolayı bir kısım malzemeyi şöyle depoya atmak istiyorum. Neyi atacağız ki buradan? Ne atılabilir? Şu 64 binli olanları bir atalım mesela. Bunlar şöyle bir aradan çıksın. Yohara iksirlerin 30K'lı siteyi yok mu? Yokmuş. Tamam, sağlık olsun diyelim. Şuradan şöyle 30K 30K bunları açalım. 4K'lı olanları da şöyle bir birleştirip açarsam stekli gelir diye düşünüyorum. Buradaki sandıkları açmayacağım. Bunlardan çıkan malzemeler bize şu anlık lazım değil. Bunları böyle alta alalım. Şimdi şehre gidelim. İtemlerimizi dönüştürelim. 40'lık ritüel vesaire craftlayalım. Ondan sonra tekrar gelelim. Hatta şehre gitmeden önce şuradaki Yohara mevzusunu bir halledelim sizlerle beraber. Buradan neredeydi o? Tüccar Sentor'da değildi. Genel tüccardaydı. Genel tüccarı aç. Yohara panelini açamıyoruz değil mi? Önce Yohara panelini mi açmak lazım? Bu buglanıyor mu? Bir şeyler oluyor bu panele ama ben çözemedim. 3. seviyede bizden ne istiyor? 6 3 2 istiyor. Bizde ne var? 6 3 1 var. Genel tüccar. Buradan bir tane Yohara XP 3. seviye al. Bunu teslim et. Paneller böyle üst üste alt alta falan geliyor ya, ben çok darlanıyorum ya. Edersin. Elimizde kalan Yohara'larla başka Yohara alabiliyor muyuz buradan? Alamıyoruz. Bu kadar sandıktan 99K çıkması normal mi peki? Yani normal sayılabilir bence. Neyse, Yohara'yı hallettik. Buradan bir de ben bir kıdemi yapmaya çalışayım. Kıdeme de bir bakalım. Burada bizim yüzükler var mı? Yok. Yok. Burada da görünmüyor. Zalim canavar avcısı 4'teyiz. Genel tüccara gelmeden önce ben şuradan ünvan panelini, buraları hızlandırır mıyız? Ne yaparız hiç bilmiyorum. Buradan hasar deneyelim. Hasar 34'e kadar yükseldi. Şimdi şehre gidelim. Bizim üstümüzde stekli bir şey var mı? Stekli bir şey lütfen kalmış olmasın. Ben bir daha buraya gelmek istemiyorum çünkü. Kor falan var mı? Var. Metaller zaten envantere geliyor. Gidelim şu metalleri dönüştürelim, itemleri dönüştürelim, gelelim. Canlar geldik. Öncelikle elimizdeki malzemelerle şöyle bir küpemizi dönüştürelim. Nereden? Mücevherat Kraliyet 1. Bunu uzunca bir süre dönüştürmedik. Şey mi dönüştürsek, ne onun adı? Normal mi dönüştürsek yoksa VS'lik mi dönüştürsek vesaire diye. Fakat bugün artık dönüştürelim, zamanı geldi. Ben bu ruh kristallerinin artılarını da basmamışım. Bunları da şöyle hızlısından bir basmış olalım. Burayı size izletiyorum ama kusura bakmayın. Gerçekten çok yoruldum. Bu artık bugün 3. video mu? 4. video mu? Bilmem kaçıncı video oldu ama kaçıncı video oldu ben de bilmiyorum.
Arka arkaya içerik çıktıkça çekiyoruz, çıktıkça çekiyoruz falan. Küpe şimdilik böyle bir dursun. Burada şey isteyebilir bizden. Nemere cevheri vesaire isteyebilir. Onun için ben önce kaskı geliyorum. Buradan kask dönüşümünden kraliyet kaskı 3'ü bir dönüştürelim. Bunun artı basmasında ne istiyor bizden? %80 ile başlıyor. Ruhani taş. Kanka yapma, o sandıkları açtıracak mısın bana ya? O sandıkları açarsam benim artı basma envanterim dolacak ki. Bir sürü item yere düşecek. Ben neyin yere düştüğünü, neyin yere düşeceğini nereden bilebilirim abi? Neyse tamam. Tamam. Hiç sorun yok. O sandıkları da açıp bunların artılarını da basacağız arkadaşlar. Hiç problem yok. Onu da halledeceğim. Ona da tamam. Buradan şöyle 290 desek, bir tane de tekli craftlasak 300 olsa 6 tane mi dönüştürebiliyoruz bundan? 6 tane dönüştürebiliyoruz sanırım. Bizim elimizde başka kaç tane daha şey var? Ruh büyülü metal var. Konuşamadım, beynim yetmedi konuşmaya. 37.000 burada var. Buradan 30'luktan da şöyle bir kaç tane yapalım? 5 tane yapsak falan filan. Yani bir şeyler oluyor. Yetecek gibi. Bu çarbakta kaldı. Şunu da bir kurtaralım tekrar. Çarbaktan kurtardım. Maden adasına geldim. Üstümüzde yarım kalan bir şebnemlerimiz vardı. Şu şebnemlerle bir savaş veriyorduk. Şebnemlerin artılarını tekrar basalım. Bunlar artı 9'du zaten. Öncelikle %40'lık ritüelle bunlara giriyorum. Bastım, geçti. Yandı. Bir daha yandı. Bir daha yandı. Bir kere daha yandı. Sen adamsın. Sizlere daha da bak 70'lik 40'lık ritüel atarsam götüm. Alayınızı 30'lukla basacağım ya. Alayınızı 30'lukla basacağım bak. Başka hiç kaçar yolunuz yok yani. 7000 tane oldu bu güllerden değil mi? 7000 tane oldu. Kaç bu? Artı 7. Ben şu gülleri falan bir halledeyim. Şimdilik bir 20.000 tane gül açtık. Yeter diye düşünüyorum. Bunu da şöyle bir artı 6'ya kadar getirelim de artı 6'dan sonrasına 30'luklarla girmeye başlarız. Artı kaç oldu? Artı 5 oldu. Artı 7'ye bir tane deneyelim. Yaktı. 30'luklarla şunlara şöyle bir girelim. Geçti güzel. Yaktı. Geçti. 45 ile tek attık değil mi? Az önce 55 ile 60 ile atamadığımıza. Buradan buna denedim yok. Bunda bir ibnelik var ya. Benim iyice bir aşk gülü açmam lazım. Artı 9'a da biraz tek atmam gerekiyor. Bunu tek attık. Gayet güzel. Bunu da tek atabildik mi? Atamadık. Bunu da onlukla deneyemiyorum. İstiridye bitti. Allah'ım şimdi çıldıracağım ya. Milyonlarca sandık kasıyorsun ve hiçbir şey yapamıyorsun. Olsun. Yani hiçbir şey yapamıyorsundan ziyade bu kadar komplike olmaması lazım. Bence. Yani benim görüşüm bu yönde. Buradan kuşak kilit kırıcı değil değil mi bu? Kuşak emiş arttırıcı. Böyle bir 10, 20, 18 mi? Ne bitti? Ruh taşım bitti. Tamam, bunu böyle ilerleteceğiz. Derece meyvelerini de şöyle bir üst seviyeye atalım. Var mı elimizde başka derece meyvesi? Derecenizi 100 milyona kadar yükseltebilirsiniz. Bununla da 50 milyona kadar yükseltebiliyormuşuz. Kıdem 26 idi. Şunları şöyle okuyalım. Kıdem sonunda 27 oldu. Gidelim bir ufak hasar deneyelim.
Arkadaşlar sonrasında ben tekrar bir şu sandık işlerini ayarlamaya çalışayım. Geleyim. Canlar, çok yoğun uğraşlar sonucu tekrardan geldik şimdi. İki tane 20'lik ritüel craftladık. Şöyle bir deneme hakkımız var. %35'te deneyelim. Yaktı. Bunu üstümüze bir takalım. Buradan kaska şöyle bir deneyelim. 65'te 70'le yaktı. Bir daha yaktı. Bir daha yaktı. Sen adamsın lan. Harbi söylüyorum, sen adamsın. Yak kral. Yakmazsan içinden geçeyim senin. Yak. Bu ülkeyi yakarsan sen yakacaksın ya. %70'te de buna bir tane basalım. Başka da basamıyoruz zaten. Buradan kaç berserker alıyoruz? 36 berserker alıyoruz. Kuşağımızın da emişine şöyle bir 18 tane dokunduralım. 108'de en son kaç tane geçti? 7 tane geçti. Tamam. Bu da güzel. Hasarımızı bir deneyelim. Altın inciyi seçelim. Hasar 40T'ye kadar yükseldi. Burada bizim başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Bunları falan da basalım şöyle yalandan. Aynen 40T'ye kadar yükseldi hasar. Yapabileceğimiz başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Görünürde yok. Buna artı basamıyorum. Elimde metal yok, istiridye yok. Buradaki yüzükler belki tamamlanabilir. Silahı dönüştürsem silahın artısını basamıyorum. Kemere artı denenebilir. Ama elimizde bilin bakalım ne yok. Ritüel yok. Ben burada yine bir kaç milyon sandık farmı atacağız biz, öyle görünüyor. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Bunun bir sonraki çekimi çok çok uzun sürer çünkü. Ben daha bunu editleyeceğim, edeceğim, size yollayacağım falan. Büyük sıkıntılı mevzular. Bu videoyu şimdilik burada kapatalım. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı, yorum atmayı unutmayın efendim. Seyir zevki düşük bir video oldu, farkındayım. Çünkü sürekli envanter temizlemem gerekiyor. Sürekli itemleri depoya aktarmam gerekiyor. Yanlış itemi depoya aktarırsam item yere düşüyor vesaire falan. Bu 64K'lı stacklerin böyle bir problemi var ama yapabileceğimiz çok bir şey yok. Yönetimimiz böyle uygun görmüş. Böyle yapmışlar. Biz de sıradan çinko karbon oyuncular olarak bu şekilde oynamaya alışmamız gerekiyor. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.